Çok yakın bir zamanda bu dersi yapmama neden olan bir şey size söz edeceğim. Bir doktor muayenehanesinde bulunmam gerekti. Doktor benden izin istedi. Çok acil durumu olan bir hasta kardeşim var. İzin verirseniz, yani sıra benimdi, ben orada oturuyordum. İzin verirseniz reçetesini yazayım dedi. Tabii dedim, buyurun dedim. Çağırdı onu hemşiresiyle, içeri girdi. Ona bir şeyler söylerken, yani benden izin aldı, sıra benimdi. Onu bekletmeyip işte bir tahlile bir yere gönderecek herhalde. O arada adam telefonunu çıkardı. Doktor kızdı. Ben size söylüyorum dedi. Kaydedeceğim doktor bey dedi söylediklerinizi dedi. Ha öyle olur dedi. O arada eli böyle kaldı adamın. Doktor dedi ki ya bilmiyorsan boş ver ben yazarım. Yo gözüme bir şey çarptı ona bakıyorum dedi. Doktor da dedi ki dışarı çık sıranı bekle dedi. Sinirlendi çıktı dışarı. Bunun adı sakız, bunun adı emzik, bunun adı tiryakilik, bunun adı şeytan tuzağı kardeşlerim. Yani acil bir tahlili yapılması lazım. Öbür hastanın hakkı alınıyor. Tamam doğru, telefona doktorun tarifini kaydedecek. Güzel. O arada gözüne bir şey çarpıyor. O onunla meşgul oluyor. Bu arkadaşın yaşını bilmiyorum ama kırkın üstündeydi. İki yaşında çocuk telefonla susabilir. kırk yaşındakinin sağlığıyla ilgili bir konu görüşülürken telefonla oynaması, biz İsrail'in bu toprakları işgal etmesini mi bekliyoruz akıllanmak için kardeşlerim? Ben de böyle sorarım o zaman. Gencecik delikanlılar. Biliyorum bir senedir iki senedir evlenmişler henüz. Bir saat bir arada duruyorsun, yirmi defa hanımıyla konuşuyor. Tamam doğru, ha öyle gelirim gelirim. Hoca yanımda sonra görüşürüz diyor. Ben seni dokuzda evinden aldım. Siz akşamdan sabaha kadar ne yapıyordunuz evde de? Sabah dokuzdan ona kadar telefonla konuşuyorsunuz. Çünkü akşam herkes telefonunu almış, ibadetle meşgul, telefon ibadetiyle meşgul, birbirini öpmeye, okşamaya vakitleri yok. E sabahleyin çıkınca da hasret başlıyor tabii. Akşama kadar görmeyip beraber yatakta mutlu olmaları gerekirken sabaha kadar görmeyip akşama kadar konuşuyorlar. Teknoloji bizi bu hale getirdiyse tükürülesi teknolojidir bu o zaman. Bir insan büyük gördüğü birisinin önüne gidip de onun önünde telefonla konuşur mu ya? Bizim örfümüzde büyüklerin önünde ayak ayak üstüne atmak değil, ceketinin düğmesini çözüp veya düğmelemek bile ayıp kabul edilirken, dedesi yaşında adamların önünde tıpış tıpış telefonla oynuyor insanlar. Bilgisayarıyla oynuyorlar. Koca koca emzikliler. Koca koca emzikliler. Bunun için çocuklarının eline teknolojik oyuncaklar verenler, bu tiryakiliğin gideceği yeri keşfetmelidirler. Şimdi bunun yerine teknik cihazlar bebeklere veriliyor. E susmuyor başka türlü. Enayi mi niye sussun? Ben de olsam susmam. Bu kadar güzel bir oyuncak varken susar mıyım bununla? İstediği gibi sağa sola çekip yönlendirdiği bir cihazla oynayan, bir sene iki sene oynayan bir çocuk arkadaşla oynar mı bir daha okulda? Hangi arkadaş bir iPad kadar hareketli olur ki?
Yorulmayan bir şeytan önündeki. Kardeşlerim, internet de nimet, cep telefonu da nimettir. Haber izlemek de Allah'ın nimetlerinden bir nimettir. Film de nimet olabilir. Ama hiçbir nimet benim patronum durumunda olmamalıdır. Beni esir eden şey nimet değildir. Gece kalkıp internette ne var ne yok diye bakar mı insan ya? Uyu kardeşim ya. Yine bir noktaya dikkat ediyorum. Çok yakın bir zamanda hastanelerde dahiliye, romatoloji gibi bölümler nasıl varsa internet bağımlılığı bölümleri de açılacağı benziyor.